Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarhana çorbası yapacağım. Kolay, pratik, tarhanamızı ıslamadan yapabileceğiniz nefis bir çorba olacak. Tenceremize şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı veya margarinimizi alalım. Üzerine 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekleyelim. Eriyen yağımın içerisine bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Eğer tarhananız çok az salçalı ise salça katmanızı tavsiye ederim. Salçayı da bir güzel kokusu çıkana kadar kavuruyorum. 2 diş sarımsağımı üzerine rendeliyorum. İnanın bu yöntemle de çok güzel oluyor. Tarhananızı ıslatmadan hemen pratik yapabileceğiniz bir çorba olacak. Sarımsak da çok güzel lezzet veriyor. Şimdi salçamın üzerine 4 yemek kaşığı tarhana ilave ediyorum. 6 kişilik çorba olacak. Miktarını tabii ki arttırabilirsiniz. Şöyle tarhanamı da kavuruyorum. Üzerine suyumu eklemeye başlıyorum. 1 su bardağı su koydum. Güzelce karıştırdım ve ikinci su bardağı suyumu da ilave ettim. Fazla suyunu önceden fazla fazla koymayın. Çünkü sulu olunca güzel olmaz ama koyu olursa istediğiniz kıvama getirmek için tekrar su ilavesi yapabilirsiniz. 3, 4 su bardağı ve 5 su bardağı suyumu ilave ettim. Gerekirse sonrasında tekrar su ilavesi yapacağım. Sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Çorbam kaynamaya başladı. Bakın çok da güzel oldu kıvamı. Eğer gerekirse su ilavesi, kaynar su ilavesi yapacağım. Kaynamaya başladıktan sonra 2-3 dakika daha kaynatıp ocaktan alabilirsiniz. Ocağımı kapatıyorum ve şöyle bir çay kaşığı nane ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuzumuzu da ilave edelim unutmadan. Tuzunu tamamen tarhananızın tuzuna göre ayarlayın. Damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çorbamı servis tabağıma alıyorum. Ve videomu burada bitiriyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.